Merhaba, bu bölümde 19. yüzyılın sonlarına doğru gidelim ve öncü kadınların hayatlarına dair gerçekten de düşündürücü psikolojik bir analize bakalım. O dönemde bir kadın için deha ve hırs ne anlama geliyordu? İşte bunu mercek altına alacağız.
O halde hadi konuya girelim. İşte bugün inceleyeceğimiz o büyüleyici kitabın sorduğu temel soru bu. Kitap, altı parlak zekalı ama bir o kadar da sorunlu kadının hayatına odaklanıyor ve bu sorunun cevabını arıyor. Bahsettiğimiz kaynak, yazar Laura Marholm Hansson'un 1896'da yazdığı Altı Modern Kadın, Psikolojik Eskizler adlı kitabı. Bu eser, o dönemin entelektüel kadınlarının içinde yaşadığı çatışmaları ele alıyor.
Kitabın ana tezi de tam olarak bu alıntıda gizli aslında. Yani diyor ki, bu herkesin hayran olduğu modern kadınlar, entelektüel hedefleriyle doğalarından gelen kadınsı arzuları arasında çok acı verici, hatta doğal olmayan bir bölünme yaşıyorlardı.
Bakın, en can alıcı nokta tam da burası. Kitap bu kadınları sadece birer öncü olarak görmüyor, aynı zamanda o dönemin yeni toplumsal çatışmasında adeta yenik düşmüş trajik figürler olarak resmediyor. Gelin şimdi bu tezin en ayrıntılı vaka incelemesi üzerinden nasıl kurulduğuna bir bakalım.
Ve karşımızda Sonya Kovalevsky, kendisi Rus bir matematikçi ve kitabın hem ilk hem de en çok öne çıkan örneği. Kitapta ondan bilgin kadın olarak bahsediliyor.
Şunu bir düşünün, Sonya Kovalevsky, toplum önünde inanılmaz başarılara imza atmış bir isimdi. Ama işte bu başarılar, birazdan göreceğimiz gibi, kendi iç dünyasıyla müthiş bir tezat oluşturuyordu.
Peki Sonya bütün bunları nasıl başardı? Gelin şimdi eğitimini devam ettirebilmek için attığı o inanılmaz adımlara, özellikle de her şeyi başlatan o sıra dışı evliliğine daha yakından bakalım.
Formal evlilik. Kulağa garip geliyor, değil mi? Ama o dönemde bu, Sonya'nın akademik özgürlüğe ulaşmak için bulabildiği tek yoldu. Bu ilginç yöntem, genç kadınların aile baskısından kurtulup kendi yollarını çizmeleri için bir nevi kaçış kapısıydı.
Bakın bu zaman çizelgesi ne kadar etkileyici. Peş peşe gelen kilometre taşları, durdurak bilmeyen bir kamusal başarı grafiği. Ama başta da söylediğimiz gibi bu hikayenin sadece bir yarısıydı.
Ve şimdi Marholm'un kitabında asıl odaklandığı o temel psikolojik çatışmaya geliyoruz. Sonya'nın o göz kamaştıran şöhretinin arkasında yatan o derin mutsuzluk.
İşte bu tablo o merkezdeki çatışmayı muhteşem bir şekilde özetliyor. Bütün dünya onu muzaffer bir dahi olarak görürken kendi iç dünyası pişmanlıklarla, karşılanmamış bir sevgi özlemiyle ve kişisel bağ kurma arzusuyla doluydu.
Kitaptan alınan bu dokunaklı alıntı var ya, aslında bütün hikayeyi tek bir cümlede özetliyor. Sonya'nın seçtiği o entelektüel yola karşı verdiği iç mücadelenin özü tam olarak bu.
7. Tam 7 yıl boyunca o bahsettiğimiz formal evliliği sadece akademik özgürlük için yapılmış platonik bir anlaşmadan ibaretti. Düşünebiliyor musunuz? Kişisel hayatı çalışmaları uğruna tamamen askıya alınmıştı.
Peki, yazarın Sonya ve kitaptaki diğer kadınlar hakkındaki nihai o trajik analizi neydi? Gelin şimdi ona bakalım.
Yani Marholm, Sonya'nın hayatını bir nevi ibretlik bir hikaye olarak görüyordu. Dehasıyla kadınsı doğasında bir türlü barıştıramayan ve bu yüzden de yavaş yavaş çürüyen parlak bir kadının hikayesi.
Unutmayalım ki Sonya, Marholm'un incelediği altı başarılı kadından sadece biriydi. Kitapta sahnedeki modern kadından kadın hakları savunucusuna kadar her biri bu modern çatışmanın farklı bir yüzünü temsil eden başka portreler de var.
Peki tamam, bütün bunlar 19. yüzyıldan kalma bir metin. Günümüzde ne alakası var? Gelin şimdi bu sorunun cevabını arayarak konuyu günümüze bağlayalım.
Buradan çıkarmamız gereken ana sonuç şu. Altı modern kadın, o dönemin kadın öncülerinin ödediği kişisel bedellerin ne kadar ağır olduğunu gösteren çok güçlü bir tarihsel belge niteliğinde.
Ve bu analizimizi sizi bu çatışmanın modern dünyadaki mirası üzerine düşünmeye davet eden bu kışkırtıcı soruyla noktalıyoruz.
Eğer bu incelemeyi faydalı bulduysanız lütfen kanalımıza abone olmayı, yorumlarda düşüncelerinizi paylaşmayı ve bu çalışmayı beğenerek bize destek olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.